Herkese merhaba, Roblox'ta Break in Story oynuyoruz canlar. Selamünaleyküm kanka. Hadi kanka, hangi kamyona bineceğiz? Hangi kamyona bineceğiz? Şu soldaki ne mi? Tamam. Tamam. İndim kanka. Oh yeah. Yan yanayız lan. Yan yana. Kanka ben 12 tane falan yenersem herhalde Guest olacağım. Ya kanka çok oynamak gerekiyor Guest olmak için. Ya kanka Guest olamayacağız bence. Oğlum 10 tane nasıl atalım bir günde? Hı. Ya kanka Guest olmak zor ama boş ver, biz oynayalım direkt. Biz direkt oynayacağız gençler, evet. Niye öyle konuştum bilmiyorum. Neyse. Şu elma benim direkt. Şu elma benim. Ya ben aldım za. <laughs> Ha sen de mi aldın? Tamam o zaman. Oo kanka burada kurabiye ile elma buldum. Bir tane daha kurabiye buldum. Oo. Mavi odada buldum kanka. Para yok mu ya para? Burada para önemli aslında hep. Benim 20. Kanka hangi odada yatacağız bu arada? Tamam ben burada yatayım. Pembe oda. Niye pembede yatıyorsak hiç bilmiyorum. Ne bileyim, günah. Yey güzel. Hadi basement'i aç lan. Sonra da ben hack yaparım. Arkadaşlara burada şey Break in Story'da hack yapmayı göstereyim kanka, sen hack yapma. Bilmeyenler için gösteririm sonra. Akşam. Aynen öyle. Bir tane böyle hırsızlar gelecek gençler, o şey oradan sonra hack yapabileceğiz, size gösteririm ben. Çok kolay. Aynen. <laughs> Kanka kod yeri buradaymış bak. Kodu bulunca buraya yazacağız. Bir tane elma yiyeyim. Ne?
Tamam. Kanka ben de bulabilirim aslında. Dans yok ki kanka ya. La oğlum öyle dans mı olur Allah için ya. Kanka öyle dans mı olur ya? Dans efektimiz yok gençler ya. Biz fakiriz değil mi kanka? Fakir. He. Allah akşam oluyor. Yeah, pizza gelecek şimdi. Pizza. Kim? Yo, bu Robux'tu oğlum. Bu vurduğum kişi Robux'tu. Bak Robux kafa. Zor. <laughs> Konuşamadım neyse, sen anladın. Sen anladın kanka. Roblox kafası var işte kanka. <laughs> Sen anladın. Ne? Nereden alacağız ya? Oo oğlum orada Robux'lu yazıyor lan. Ya kanka ben çalarım ya, aman ben çalıyorum. Öndekini ben çalacağım. Za ben aldım kanka ya. Senin öndekini ben aldım. Ya oğlum bana minicik gelmiş lan. Bana minicik gelmiş. Yedim bile. Bir bir verdi ya. Böyle bir şey yok ya. Azıcık sesi açayım ya. Tamam, azıcık sesi açtım gençler. Şöyle kıstım. Tamam, 30 ses yeter. Roblox'un sesini de azıcık açtım. Duyun diye yani. Merak edenler için. Bu arada bunların hiçbirini ben Robux'la almadım. Promo kodlarla aldım. Can promo kodları ne olduğunu bilmiyor. O yüzden noob biraz. <laughs> Ama kanka promo kodlarını bilmeyen Roblox'ta noob'dur. Ne uydurdum hiç bilmiyorum gençler. Neyse, skip skip skip. Skip. Oha lan, herkes skip dedi. Hala haber anlatıyorlar lan. Al sana, al al. Televizyonu kırıyorum. Tık tık tık. Kanka hadi gel gel, yatak yatak yatak. Aynen pembe oda.
Niye? Yo, ben daha da proyum bence. Ya vallahi kanka ben böyle öldürüyorum ya. Bu modla öldürüyorum. Bence öyle daha güzel. <laughs> Vallahi lan. Aha geldi bir tane. Sen mi dövüşeceksin? Tamam hadi sen öldür. Ben izliyorum köşede. <laughs> Evet sayın seyirciler. Can Toto'yla Karnula Kill zombiyi kestiler işte. Guard mıdır nedir her ne boksa. <laughs> Neyse uyu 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 uyu. Tamam yedi. <laughs> Tamam yedi. İki tane elmam var kanka şu an. Tamam. Kanka hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Tamam. Aynen yaparım yaparım. Hem gençlere göstereceğim. Tamam buldum. Gençlere gösteririm. Gelmeyin ya gelmeyin. Gelmeyin. Kanka şunu götür ya. Şunu götür. Hop, hop, hop. Voting up hadi. Otur otur. Ya adam oturdu ya. Hı, tamam. Neyse gençler, onu ben yapılışını anlatayım konuşarak. Böyle bir tane butonlar var değil mi kanka, ışık butonları. Aynen 20 saniyeniz var. 20 saniyede onlara basamazsanız. Aynen. Yani onlara 20 saniyede basamazsanız eksi 15 canınız gidiyor ve bir daha yapma şansınız olmuyor. Aha! O bilgisayarı bıraktı lan. Tamam ben yapayım. Burada gösteririm şimdi. Arkadaşlar böyle şu kırmızı butonun şeyinde bakın burada bir düğme var. Onlara basa basa. Onlara basa basa. Tamam. Böyle böyle yapıyorsunuz gençler benim yaptığım gibi. Yani bence basement'i direkt açın. Çok önemli çünkü. Silah milah alırsınız. Gördüğünüz gibi ben açtım. Şimdi kanka silah milah alabiliriz. Ama bizim silahımız var zaten. Sopamız var. Hadi gidelim kanka. Basement'e gidelim basement. Tamam bulurum. Bulurum kanka. Şu çok tipsiz ya. Tamam. Tamam.
Tamam. Yok kanka, burada kod yok. Başka yere bakayım. Aha, para buldum. Aldım. 30 dolarım oldu. Tamam. Nereye gidiyoruz? Hmm. Kodlar nerede? Kodlar nerede? Kodu bulamıyorum kanka. Kod nerede lan?